Sadece satış açmadık. YouTube'da olacak. YouTube için de bir anlaşma yapmaya gideceğiz döner dönmez. Duruma göre de tekrar bir ay sonra buraya geleceğiz. Bir ay mıydı? Bir ay, bir ay falan sonra sadece YouTube çekmek için geleceğiz. Dubai'de doğum günü reelsi gibi olacak. YouTube kanalımız vardı. O kanalları yine bir, bir de bireysel kanallar açacağız. Artı o YouTube kanalımızı da biraz yükseltmemiz lazım. Ne oldu lan?
Ay ben çok habersin ha.
Niye? Ne oldu ki?
Böyle video izliyorum da çok habersin.
Hangi video? Attın mı? Bahar çok teşekkür ederiz. Uf. on yedisi döneceğiz. Okan burayı terk et.
Belki kapıya girin.
Sıcak, çok sıcak. Gidiyor gönlümün efendisi. Laura nerede? Laura Gülcan ablada kalıyor. Şeye gidiyor. Fatih teşekkürler. Denat teşekkürler. Biz şu an oteldeyiz. Otelden çıkacağız işte birazdan. Gülcan abla benim teyzemin kızı, kuzenim. Yani bireysel kanallar kasılsın diye, çift kanal kasılsın diye. Dubai'deyiz, Dubai'de.
Soru cevap için vakit yok. Şimdi bir iki dakikaya araç gelecek. Çıkacağız biz de. Araç bekliyoruz şu an. Araç da bir iki dakika içine gelmiş olur. Hollanda'ya gelin. Dünya turu yapacak mısınız? Yani fırsat buldukça gideceğiz işte. Tabi arada böyle sponsorlu falan çıkarsa böyle bağladık, güzel oluyor. Ee, ben şimdi kapatıyorum. Çünkü e, gelmişler. Bahar, thank you. Bahar olmasaydı yatılımca. Hepinizi seviyorum. Neredeler?
Bir dakikaya o da izlediler.
Hmm.
Biz sushi yemeye gidiyoruz. <laughs> Sushi yiyeceğiz ben. Ve sonra çok diyeceğiz şeyler çekineceğiz. Sonra çok da diyeceğim. Arkadaşlar burada her yerde böyle konuşuyorum. Kimse anlamıyor. Çok güzel. <laughs> Hiç utanmıyorum.
Sadece tip tip bakıyorlar.
Aşkı geldi. <laughs> Ay.
Bye.
Vay. Koçum benim. <laughs>
Ya da öpüyoruz. Görüşürüz. Bye. Çantamı aldın mı?
Aa nerede?
Yukarıda odada.
Aldım.
Aferin.